Yoktu ki, başlatsan zaten bir imposterla başlıyor.
Yok ya, iki tane vardı.
Tamam tamam gelin.
Tamam ama başlıyor, başlayınca bir oluyor kardeşim ya.
Ya ama az kişiyiz diye.
Oyunu biliyorum diyor bir de. Bok gibi oynuyorsun. Gir lan şu odaya ya.
Ha ha.
Gir odaya gir.
Tamam yolla yolla yolla, hangisi? O aynı mı?
E yazdın ya senin kodun.
Aynen aynen.
Tamam tamam.
Kim, kimde kaldı o da şimdi?
Ben de ben de başlattım bile.
Tamam. Hadi bakalım.
Nasıl? İki tane var lan?
Yasin o Sultan'ın.
Lan ya ya sus artık, iki tane falan yok kanka.
Tutun.
Tamam zaten ben değilim.
<laughs>
<laughs> Yürü işte. Messi benim kafamı koparır ya oysa. Blaze de sıkıntı bak. Yeldar Doğan teşekkür ederim abone olduğun için. Yasin ve <laughs> Blaze birlikte geziyor. Kimse ölmemiş. Şimdi bir ölü varsa Niski öldürdü demek onu. Var mı ölü? Yok. Okey abi. Durun bir yalan söyleyelim. Boş boşu boşuna bir yalan söyleyelim. Alo.
Ne oluyor lan?
Kanka ee, Yasin Ho elli dördü vente atlarken gördüm.
Tamam. Ben Ne?
Oha.
Ne?
Emre yan yana mıydınız tüm oyun?
Kanka ben görmedim kimseyi.
Ne? <laughs> Oğlum tamam bak verin bana, verin.
<laughs>
Ben dedim direkt.
Kanka yok yok, Nis Niski'yi gördüm diye basacaktım, Niski ölmüş.
Oğlum <laughs> ben, bak Purple Haze
Kim öldürdü Niski'yi? Alperen öldürdü büyük ihtimalle.
Tamam Alperen'i as.
bence de, bence de.
Alperen'i as.
Siz
Hay,
Ben mi
bekle bekle.
biz görev yapıyoruz zaten beraber.
öldürdüm?
Ben
Dur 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 dur.
O tarafa gittik.
Alperen'i as Alperen'i.
Lan niye oy veriyorsun? Direkt oy verdi yine adam kanka.
Ay <laughs> Alperen'i as kanka ben değilim.
<laughs> Abi ya.
bak Purple
Kanka ben
Purple Ace Yasin oyla mıydın tüm oyun?
Kanka bak üstüme oynuyor bak.
Purple Haze Closer'ı çok çok gördüm ben.
Harbi üstüme geliyor.
Purple Ace ya Yasin oyla mıydın tüm oyun?
Alperen Alperen. Ya evet kanka full Yasin o Sultan gibi geziyor yanımda. Görmüyor musun kıyafetleri?
<laughs> Tamam Yasin haber Alperen'e gitsin kanka.
Bence de Alperen ya.
Alperen'i as direkt ya. Yapacak bir şey yok.
Kanka otuz saniye koyduk yine hala oyluyorsun ya Emre. Bekle kanka. En son oylamanı istiyorum senin lütfen. En son sen oy ver kanka.
Kanka yok yok.
En son
Ama ben doğru oy
Beş.
sen ver ya.
verdim. Bak doğru oy verdiğim nereden belli bak.
Doğru doğru kanka.
Doğru oy mu verdin?
Doğru geldi. Aynen. Beş kişi çok kötü ya. Çok zor.
Evet.
Ulan hemen öldürdü beni
Çok
Lan
Aslanı A-
ya.
Bok gibi oynuyorsun oğlum.
Aslan Emre öğrenmişsin yavaştan.
çok
ya.
Komutan Loger beş yapmış.
çok zor kanka.
Bence Niski efsane oynuyor. Şaka şaka seneye supa gelir demiş. Seneye gelir ya. Niski yedek.
Tabii ki.
Tam Berkay da gelmiş.
Gel Berkay odaya. İki kişi daha gelecek. Üç kişi daha gelecek hatta.
Bak öldürmeyin beni hemen. Biliyorum en iyi oyuncu ben benim de. Hemen öldürmeyin yani.
Çok iyisin kanka.
Aynen aynen. Çok çok iyisin.
Can niye bastın hemen?
Ne?
Ortaya niye bastın?
<laughs> Niski vente atladı diyecektim.
Niye?
Ölmüşsün kanka.
Niye diyecektin? <laughs>
Atlıyorsun kanka sen vente. Niski mikrofonun çok kötü kanka ya.
Yo.
O ne öyle?
Senin senin kulaklar kulakların bok gibi ondan kardeş.
Kameradan mı konuşuyorsun oğlum?
Yok.
Vallahi çok kötü kanka.
Sen Heiser headsetimden konuşun kardeşim, ondan çok güzel.
<laughs> Sen Heiser headsetinden bok gibi geliyor ses.
Konuşma benimle.
Aha küstürdün Niski'yi lan.
Kanka.
Ee, oynuyoruz mu oynamıyoruz mu ya, bu ne?
Evet evet.
Şey Ber
Aloes ve P...
Bekliyoruz.
Berkay geliyor.
Geldim abi ben, benim maçım bitti.
Aloes geliyor musun?
Geliyorum.
Tamam attık kodu, gir.
Hadi hadi çabuk çabuk gelin.
Helal.
Helal oğlum.
N A seçeceksin. North America.
Aynen Ene'ye gelin.
<clears throat>
Selam.
Aleykümselam hadi.
Aleykümselam oğlum.
Açılıyor oyun.
Hadi hadi hadi.
Açılıyor oyun açılıyor.
North America kodu attım aşağı.
Okey.
Ene gelin gelin.
Ben mi geliyorum?
Git de gelme hiç.
Dracula's left the game.
Niye çıktın Dracula?
Hmm.
Çabuk gel.
Ben de ilk defa açılıyor ya Steam'de. O yüzden şu an yavaş geliyorum hemen.
Dogshit geliyor çabuk. Saklanın.
Online N A. Bir yandan LoL'deyim lan.
Kanka girdiğin gibi başlatacağım hadi.
Bekle. Private.
Abi iki tane imposter var. Başlasak bir kişi öldürünce bitmiyor mu zaten oyun?
İki imposter mı var?
Tamam geliyor da.
yedi kişi olmuşuz. Yok mu on?
<clears throat>
Yok gibi kanka.
Practice ikinci ayını kutlamış. Yasin abime selam, çatışmaya devam demiş. Hangi Yasin abinin? Yasin o elli dörde selam verir ya. Niski'ye kim
Yasin o elli dört.
Evet Yasin o ya, yani kime başka verecek ki?
selam verir?
Ama ben tanınmış adamım. Niski kim?
Tam şu an iki imposter var ama hala. yedi kişiyiz ya, şu an iki verecek. Zor olacak böyle. Bir mi kuralım lobiyi?
Sorduk mu?
Onu ayarlayamıyoruz mu ya? Şu an.
Ee, yok kurup bir daha bir daha kurman lazım. Bekle ben kurayım hemen.
Kur o zaman.
İyi tamam.
Sen.
<laughs>
Atıyorum kodu.
Impostor olursam hemen Can'ı öldürüyorum hemen bak.
Go.
Tamam, Can ölürse kime vote vereceğimizi biliyoruz.
Öldür kanka. Öldürmezsen beni zaten bulacağım seni hemen.
Niski geldiğinde ne iyi oldu biliyor musun? Can artık bana bok atmayacak fazla.
<laughs> Niski'yi asarız ya hemen.
<laughs> Aynen.
Direkt direkt. İlk vote'da Niski asıldı.
Gelin odaya.
Kod gelmedi bana.
Atsana kodu oğlum.
Atalım.
At evet.
Pardon dur, yanlış kodu bu. Bu bu.
Tamam chat'a bir koyayım.
Koy kanka.
Koydum.
Japonya çağır. Japonya'yı çağıralım ya. Bende yok ki Discord'da ama. WhatsApp'tan yazayım.
Ay.
WhatsApp'tan da yazamıyoruz. Instagram'dan yazalım Japonya.
<laughs> Kanka onu görecek de.
Kardeşim Among Us <laughs> oynayalım. Kanka bilmiyorum. My Pleasure'la yazalım bir de. Daha da tanıdığım kimse yok zaten. Hadi patlatıyorum.
Go.
Hayda.
Niski yazsın bak. Direkt as Niski'yi.
Direkt ilk elden Niski yaz.
Hadi good luck.
Katil olan da Yasin'i öldürsün.
Ben imposter değilim. Imposter değilim, imposter değilim. Oğlum şansa bak ya.
Canı as ilk elden. Böyle bir info yok.
Öldürsem kimse zaten. Oraya gitsin chat.
As Niski as. Adam çöp görevini boşaltıyor. Çöp çıkmıyor aşağıdan.
Ne diyorsun? Ne diyorsun lan, çıkarttım.
Hayır çıkmadı.
Yok bak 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 yaptım. Sonra mouse'u bıraktım. Ben sanıyordum hemen yapacaktı daha ama yapmadı. Sonra geri basmak lazımdı.
Az beni bir şey soracağım, bir şey soracağım Can şimdi. Şu O iki görevi var ya.
Şeyler, visual testler on mu off mu ya?
Bilmiyorum ki. Kim ayarladı?
Kanka bilmiyorum. O iki görevi var ya Can.
Evet.
Kanka orada O iki odasına gidip kodu yazmamız gerekmiyor mu?
Evet.
Orada ben kodu yazdım. Yasin o yanımda bekledi. İnatla kodu yazmadı. Yani ben yazdım bir tek.
Sen mi ya?
Yok.
Peşkül ölmüş bu arada.
yirmi altı iki yüz
Peş
Yok yok.
doksan altı.
Bak
Ben
Peşkül ölmüş.
Hayır.
Peş
Yasino'yla
yazmadım he. yirmi altı
kırk
Peşkül'ün nereye gittiğini gören oldu mu?
iki yüz doksan altı.
Peşkül kimleydi?
Peşkül'ü görmedim.
Yok.
Ben Yasino'yla beraber iki görev yaptım.
Oğlum
Kim kim kodu yazmadı? Yasin o mu kodu yazmadı?
ben yazdım oğlum.
kırk.
yirmi altı iki yüz doksan altı yalan söylüyor gene.
Ben de yazdım. kırk üç beş yüz on dokuzdu bendeki kod.
Yalan söyle. <laughs> Ya ben yazdım kodu. Sen oradaydın, gördüm seni.
Neyse tamam.
Biz Yasino'yla biz görev yaptık
O zaman yapacak bir şey yok. Ben
Nis, Niski de oradaydı.
ya. İki görev.
Niski kaçtı ama oradan.
Niski Niski bu arada şüpheli adam.
Tabii ki ikiniz oradaysın.
Adam çöp görevi ya- yapmıyor abi.
Can, Can bak söyledim sana. Çöpü yaptım. Sonra mouse'umu bıraktım. Ben sandım bittiydi task.
<laughs> O niye, o ne oğlum, o ne?
<laughs>
O ne demek?
Niye bırakıyorsun mouse'u?
Çünkü sandım yap şey, şey yiyordum.
Bence
Chips yiyordum.
as ya.
As.
<laughs> Vallahi bak.
Asas Niski yaz ya.
Basmayın lan. Skip lan.
As ya, as ya, as.
<laughs> Ben değilim lan.
Helal.
Yasin oldu. Yasin olduğu çok belli ama ya.
Adam mouse'u bıraktım diyor ya.
<laughs> Mouse'u
<laughs> Niski nasıl uçuyorsun kanka sağa doğru?
<laughs> Bay bay. Helal takım.
Tamam, Yasin olduğu çok belli.
Şimdi Emre Yasin'den şüpheleniyor. Emre ile birlikte takılmam lazım chat. Onun güvenini kazanıp ışıkları kapatıp birini öldürmem lazım. Durup O ikiye basacağım.
Kaldırma. Kazandım. Kill atacağım, kazandım. <laughs> Helal takım. Bulduk lan
Olamaz ya.
Oğlum.
imposterları. Helal olsun size.
Ulan bu ne lan?
<laughs>
Niye herkes öldürüyor beni hemen ya?
Helal, helal, helal. <laughs>
Hem de ben söyledim, ben değilim ya.
Mia Khalifa Official bize abone olmuş kanka.
Oha kanka nasıl oluyor?
Canım chips istiyordu, chips yedim lan.
Teşekkürler. Thank you.
<laughs>
<laughs> Başlatıyorum. Bok gibi oynuyorsun Niski.
Başla.
Bir daha çöp dökme kanka öyle.
Sus lan. Bok gibi oynuyorsun.
Visual tasklar kapalıymış Can.
Aha, Emre Retro gelmiş. Tamam, sekiz olduk, süper.
Hadi devam.
Hoş
O kim?
Tek impostor devam.
geldin Retro.
Emre. Ha tamam.
Ha.
Bir impostor mu?
Evet.
Bir impostor.
Tamam.
Niski'yi asmak yasak bu arada.
Ben değilim. Bana ne?
<laughs> High Closer yazıyor bir de ya. Birazcık kameralara bakalım ya. Neler dönüyormuş, neler bitiyormuş. Aloes geliyor bu tarafa doğru. Ben bir kaçayım chat. Evet. Kaçmaya çalışırken yakalandık abi. Tüh. Japonya yayında mı ki? Gelecek mi Bahadır? Buldular bizi.
Oho!
Yasin o mu Niski mi şimdi söyleyin bakalım.
Ben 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 Yasin. Yani Niski Niski. <laughs> Tamam, e bakın elektrikten el, elektrikten sonra ben left gittim.
Bak bak tamam evet. Ee,
Evet.
Sonra o kulvarda Can vardı yerde öldü öldüydü zaten adam.
Ay, tamam Yasin o tarafa gitmemişti ya o zaman.
tamam. Oğlum, oğlum Emre bak sabahtan
Kim vardı o tarafta?
Biz
beri senleyim. Sen nasıl bana bok atabilirsin ya kardeşim?
Korkuttun, korkuttun beni işte biraz. O yüzden. Görev yapıyordum, korktum senden.
Oğlum seni koruyan da hata moruk. Küfür ediyordum şimdi olmadı.
Hayır hayır küfür yok. Ya Yasin sen benim efsane şeyimsin.
<laughs> Yok yok. Tamam.
Al kendime oy verdim senin.
Dur be. Ya, Niski nerede buldun?
Hı. Um, ele elektrik şey var ya.
Elektrikten sonra da sol he.
Evet, left.
Tamam. Neredesiniz Peşkül?
Ben Weapons'ta aşağıdaki odada görev yapıyordum. Retro'ya çıktı en son oradan. Sonra ben de gittim yavaş yavaş.
Niski Niski kimi gördün orada? Birini gördün mü?
Aa, birini gördüm. Adı neydi ya?
Kim?
Hatırlam Hatırlamadım vallahi. Ele elek
Kimdi lan orada söyle.
E, Japonya geliyormuş
Aloes, Aloes.
elektrik
chat.
Aloes'dir.
elektrikte bir kişi var.
Yok yok, ben admindeyim şu an.
Ha,
Ben admindeyim şu an.
Ben de admindeyim. Ben zaten
Ya
Elektrikte kim var?
ad- adminde görev yapıyordum.
M
Yanıma iki kişi geldi sonradan.
bok torbası, bok
Evet, M R var.
Elektrikte bir kişi var.
torbası kaldı.
Yasin var, ben varım.
Emre olabilir mi?
Yasino'yla Retro geldi.
Evet, ben de varım şu an şeyde adminde.
Ben nasıl olayım lan?
Aynen. Şu, yani a- nereden geldiler bilmiyorum ama ben görev yapıyordum.
İngilizeyim.
Tamam.
Retro ile Yasino geldi.
Berkay'ı asın Berkay'ı.
Beni niye açıyorsunuz lan?
Sensin.
Değil ya.
Skip ya. Skip sanırım.
Skip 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 skip.
Ya Yasin o gözünün önünde çöp boşalttım.
Görev
Niye görmüyorsun?
Gö- gözükmüyor onlar. Kapandı onlar.
Ha kapalı mı şeyler? Okey.
Ha.
Tamam gel benimle Yasin o.
Tamam kardeşler. Can öldü fark etmez zaten.
Görevleri yapalım hemen. Diğer oyuna Japonya da geliyor. Arkadaşlarım da gelecek, diğerleri de. <clears throat> on olduk ya. Bu odadan sonra şey kurayım zaten. Ee, iki imposter'la kurayım. Niski'den yalancı olan melek gibi adam Niski'den yalancı olur abi. Imposter çıktığında bakalım. Japonya geldi Discord'a, tamam arkadaşlar. Imposter Aloes. Ben sürekli beni öldürüyor Aloes ya. Eşkül hadi git oraya, anla şunun yapanı kim olduğunu ya.
Arkadaşlar.
Kanka bitiyor oyun, çekeceğim ben seni.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Akın'ı da çeker misin bu arada?
Tamam.
Elvin'in sayfadan.
Okey. Okey on olduk o zaman.
Hala bulmadılar mı kimseyi ya? Testlerde bayağı öndeyiz ama birilerini bul... Nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Alperen ayakta, Peşkül ayakta. Az kaldı görevlerin bitmesine. Birine oy vermemeleri lazım.
Retro'ya as ya. Retro'ya as direkt.
<laughs>
Beni niye asıyorsun abi? Ben en son reaktörde görev yapıyordum. Birisi yanımdan vente atladı ama kim olduğunu görmedim.
Tamam. O- Oha.
Ee, Aloes olabilir. Görevi yapıyordum çünkü memory görevini yapıyordum.
Biz genel olarak iOS falan birlikteydik. iOS.
Evet. Ben değilim.
Tamam.
Abi oy vermeyin, oy vermeyin.
Emre ya. Çünkü Yasin oradaydı.
Retro'ya.
Niski oradaydı. Ben de bir girdim baktım odaya. Görev olmayan yerde görev yapıyordu Retro'ya.
Bu kadar bu kadar sert bir şekilde iddia ediyorsan bence sen olabilirsin.
Yani yanımda sandım dedim ki.
Çünkü ben yaptığım tüm görevleri sırayla sayabilirim sana. Ee,
Tamam
Hayır.
bundan ön-
sayabilirsin. Ben de sayabilirim. Biz altı kişi elektrik odasındayız. Bir kişi yok zaten sadece. Işıklar kapanıyor bir anda. Bir- Olmayan tek adam sensin zaten.
e, ben reaktörde görev yapıyordum. Ondan önce de e, security'de elektrik görevini yaptım. E, yanımdan birisi vente atladı.
Tamam isterseniz skipleyelim, isterseniz skipleyelim ama bence retroya yani ben söylüyorum.
Ben olmadığını söylüyorum. Göremedim.
Benim benim görevler bitti zaten.
Bence de sensin.
Ben Peskül'le takılacağım.
Aynen aynen benim de görevlerim bitti.
Bende de görev yok. Yani yalandan beklemeyelim. Asın değilse beni asarsınız.
Yok öyle bir şey yok.
Hayır
Bir tane
Skip de
ya.
imposter var zaten
normal info yok.
Aynen.
halihazırda. Çok bir şey olmaz bence skip.
Attık ya aynen.
Pardon.
Helal helal. Geçin abicim geçin. Güzel. Purple is üçüncü imposter. Adam sürekli üçüncü imposter ya bizim Emre Chat. Sürekli ilk başta <laughs> sürekli ilk başta ölüyor diye şu voting time'ın otuz saniye yapmıştık az önce.
Ölüler görev yapın ölüler.
Bittiği gibi yine en, ba- en başta oy vardı. Kazanırız ya, görevlerden yüzde yüz kazanmamız lazım şu an. O comms sabotajlandı. Always'e bak, gidip comms'u yapmıyor. üç kişi birlikte geziyorlar şu an. Umarım anlarlar kimin olduğunu. Öldürdü mü Always birini? Öldürmüş. Koşup görseler zaten anlarlar ya şu an. Elektriğe gidecek mi kimse? Gidin abi, elektriğe birlikte gidin. Hadi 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 hadi. Go go go, elektriğe gidin lan soldan. Ölülerde görev yapmayan var mı? Ölülerden kalmış sanırım görevler. Bu üçü birlikte gezdiğine göre. Bende yok. Kal Tüm görevler bitmiş. Şey yapar herhalde görevlerini. Retro yapmamış olabilir. Ha, yapıyor şu an. Kazanacağız ya bu şekilde.
Katil alıyoruz. Görevleri çok yavaş yapıyorlar ya.
Oğlum Purple gel buraya, gel buraya. Kafanı kestik senin.
<laughs> Oğlum kim lan, ben göremedim.
Hayır oğlum, kendini savunamazsın bile. Elektriği kapattı, üçümüz içindeydik, yanımda öldürdü adamı.
Aynen.
Ver Purple'a.
Kim?
Sen oğlum sen.
Aa!
Ben mi?
Kime kim
Kendine ver.
Lan dur dur bekle bekle bekle.
Aa!
Bana oy verme.
Ya salak ya, oy verdi ya bir de.
Ya ananı sikeyim Berkay. Ya <laughs> ya
<laughs> Küfür etme.
Küfür etme, küfür etme.
böyle bir yalan mı var? E
Küfür etme, küfür etme
kim
kanka böyle bir yalan mı var?
aptal adam.
kime kime veriyoruz şimdi?
Kanka
Oğlum Allah çarpsın gözümün
Biz şimdi
kanka verme
önünde öldürdü lan.
üç biz pes bak en güvendiğim insan
kimseye, verme. Dur dur.
<laughs>
Dur.
pesküllük kim derse ona vereceğim.
Bir dakika.
Salak Emre ya.
Tamam bekle, ben değilim. Ben olmadığıma yemin edebilirim. Yani tamam, yemin etmek yok. Ben değilim babacığım, ben değilim.
<laughs>
Gözünün önünde nasıl öldüreyim, ışıklar kapandı.
Abi of ya.
Bir tek ben vardım zaten yanınızda.
Oğlum üç kişi üç kişi dip dibe gidiyorduk. Sen vardın yanımda. Yanımdaki de öldü işte.
A, sen e, bana oy ver deyince aynen diyen kimdi?
Alperen.
Hayır, ben aynen demedim.
Tamam Alperen'e.
Ben aynen demedim.
O zaman Ali tamam.
Ben beraberdim. Görev yapmaya gidiyordum.
Yok, ben mikimi bile açmadım daha.
Ben dedim ki Peskül ne derse ben o okeyim dedim.
Ben oynamam boyunca mikimi bile açmadım daha hiç.
Biri aynen dedi işte peşkül ben deyince.
Alperen dedi. Alperen, Alperen. Bak sen değilsen Alperen der hadi. Go.
Ben değilim kanka, emin emin olabilirsin yani direkt. Da beni büyük ihtimal şey oldu.
Kim kime veriyoruz şimdi?
Purple.
Ben Teyze vardı Peşkül abi dediği için.
Bana niye veriyorsunuz oğlum? Ben değilim.
E çünkü biz hepimiz yan yana gidiyoruz.
Hangisi hangisi o?
Sonra bir yandan elektriğe doğru giderken Peşkül abi cesedi bulduk.
Purple Haze.
En önde sen vardın yani.
Purple Haze. Purple Haze.
Ben ölüyü bile görmedim ya.
Abi of ya, kaybettik.
Ya uf.
Salaklar yüzünden kaybettik
Günün ilk trolü galiba.
O gelirse bekler Alperen'i asarız ya, ne bileyim.
ya.
Kaç oğlum Alperen'den.
Beraber gezi.
Abi görevleri hızlı yapması lazım. Retro, retro kaldı sanırım görevi yapmayan. Hıp hızlı yaparsa kazanabiliriz şu an. Hadi hadi, kim kaldı oğlum? Görevi yapmayan kim ya? Herkes...
Helal beyler.
Oo.
Helal Berkay.
Benim
Ulan
Fena gördün kanka beni.
anlamadığım, benim anlamadığım, benim anlamadığım görevleri görevleri
ulan senin. Benim anla dur dur dur. Benim anlamadığım.
Görev.
ayağınızla